Amfibi Kolordu Komutanlığı görüş ve emirlerinize hazırdır Sayın Komutanım. Sağ ol.
Merhaba asker. Nasılsınız? Sizler de sağ olun.
Allah'ımıza hamdolsun. Milletimiz var olsun. Milletimiz var olsun. Dikkat!
Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Aziz mübarek şehitlerimizin manevi huzurunda bayram arefesinde cem olduk, bir araya geldik. Allah'ım şu anımızı mübarek eyle. En son şehit verdiğimiz şehidimize varıncaya kadar bütün kardeşlerimize rahmet eyle Allah'ım. Allah rızası için Lillahi Teala'l Fatiha.
Sayın Genelkurmay Başkanımız, değerli kuvvet komutanlarımızla birlikte e, sizlerle birlikte bulunmaktan, bu son iftarı burada yapmış olmaktan büyük bir mutluluk duyduğumuzu ifade etmek istiyorum. Sizlerle gurur duyuyoruz, övünüyoruz, sizleri seviyoruz ve sizlere çok güveniyoruz. Ve biz silahlı kuvvetler olarak ve Türk milleti olarak sizlerden neler bekliyoruz? Daima bunu hatırınızda tutmak zorundasınız. Çalışmalarınız bu kapsamda yapılıyor olmalı ve bu gerçekten de bunları da çok başarılı şekilde yaptığınızı komutanlarınızdan da öğrendim. Çok da büyük bir memnuniyet duydum. İnşallah bundan sonra daha büyük başarılarınızı da takip edeceğiz. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşça kalın.